Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün sodaları karıştıracağız. Bakalım nasıl bir tat ortaya çıkacak. Marketten gittik arkadaşlar. Bütün sodaları aldık. Ne var ne yok. Damlasından, Beypazarı'ndan, Freşasından hepsini aldık. Avşarından, Hülla Avşarından. <laughs> Hepsinden aldık geldik arkadaşlar.
Ama yine karıştırma videosu.
Yine karıştırma videosu. Değişik değişik videolar gelecek tabii ki de. Şöyle kaplarımız var arkadaşlar. Bunların içine boşaltacağız.
Arkadaşlar içerik cidden bulamıyoruz. Bu yüzden yorumlara yazın. İzliyorsunuz yorumlarda bir şey yazın yani. Bunu çekebilirsiniz <laughs> diye. Neyse şimdi taş kağıt makas makas.
Bagesle başlıyoruz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Arasında istediğimizi seçip koyacağız ve sonucunu bakarız. Çünkü artık bu gazlı içecek olduğu için hepsini bitirebilmemiz lazım artık bunu.
Bakalım. Ama arkadaşlar sonuna kadar doldu, artık nereye kadar dolursa hepsini içmek zorundayız.
Aa, şimdi arkadaşlar eğer e, içip de bitiremezsek e, bir, hayır bitire, bitirebilene ödülümüz var.
Güzel bir ödülümüz var.
Yani bitirebilen olursa bu ödülümüz var. Yani yüz lira olacak. Bitirebilen olursa, bitiremezse de yüz lira alamamış olacak. Bu kadar basit.
Ha, evet.
Ee,
Arkadaşlar işte sonuna kadar içmeye çalışacağız, içeceğiz yani.
aynen.
İçemezsek karşı tarafa ödül zaten yüz lira gidecek yani.
Ama eğer ikimiz de bitirirsek o para annemin olacak.
<laughs> Yok oğlum, yarı yarıya bölüşeceğiz.
<laughs> Ha tamam doğru.
Ne alakası var? Allah Allah ya.
Tamam o zaman taş kağıt makasla başlayalım.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi. Taş kağıt makasımızı görün. Ne kadar önemli ama olsun.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Ya arkadaş bu ne ya?
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben e, hangisine başlasam diye düşünüyorum da şununla başlayacağım.
Ne alaka lan? Bak.
Karpuz, çilek, doğal zengin mineralli gazlı içecek. Avşarın.
Oo. Kokusuna bak. Tadına bakmıyorum ama. Tadına bakmak yok.
Niye bakak ya, ne olacak?
İyi bak. Ha, ben de şundan başlıyorum.
Ay ben bunu niye denedim ya?
Bu da elmalı arkadaşlar. Avşarın elmalısını. Buraya koydum.
Uh.
Uuu baby.
Şimdi ben de e, portakallı olandan seçeceğim.
Portakal nasıl acaba?
Portakallı.
Aa.
<laughs>
<laughs> Nasıl acaba? Yeter la.
Ama sana ne, ben istediğim kadar eklerim.
Bakayım seninkine. Lan buna oha şeker kokuyor lan seninki.
Hmm.
Tamam ver ben seninkini açıyorum.
Oha çok güzel gözüküyor seninki. Neyse evet evet arkadaşlar.
Şimdi Frutti narlı. Frutti. Narlı arkadaşlar. Narlı da kötü olmaz. Bunu döküyorum. Yeter değil mi?
Hmm.
Aynen. Nasıl?
Güzel.
Kokum var. <laughs>
Şimdi ben limonlu e, seçmek istiyorum. Şimdi tatlarını güzel yapmaya çalışacağım çünkü hala bizde bitiyor. Aslında güzel şeyler karıştırsak.
Bizde bitiyor arkadaşlar. Ne, ne varsa güzel tatlar bizde bitiyor yani. Ver. Ya hepsinde tadına bakıyor. Ne kadar bir
Vicdansızlıkla ne alakası var?
Karpuz ve çilek. Damla. Benimki kırmızı, senin turuncu duruyor.
Yeter. Böyle yeter ya.
Oo, senin çok güzel kokuyor.
Sakin ol la baba.
Ben bunu istemiyorum. Maden suyu da istemiyorum.
Ne istiyorsun Derya sen?
Ben ee...
Ne istiyorsun? Ne?
Al. <laughs> Elmalı. Elmalı.
Baba harmalı.
<laughs> Güzel.
Biz de bir yok. Bir yolunu bulmalı. Versene bana.
Ben de elmalı aldım. Arkadaşlar Fruit'te ve şöyle aslında iki tane elmalı var ama markaları farklı olduğu için farklı oluyor.
Az dur ya, ben niye hep senin yüzünden alıyorum? Yani mesela biri freşeyse biri damla yani, öyle diyelim. Oğlum çok döktün la, daha kaç tane soda var, ne yapıyorsun sen ya?
Ben yetiştiririm.
Onu sığdırmaya bak yani, ben sana söyleyeyim.
Neyle aldın?
Aha. Mango ve ananas. Mango ve ananas.
Ha, onu kokluyorum mu? Oha, seninki çok güzel kokuyor. Ben de vişneli aldım. E arkadaşlar nasıl gidiyor?
Aslında ben akıllıyım. Abi bu sodalardan pek içmiyorum abi, bu içiyor, midesini dolduruyor, ondan sonra rahat içemeyecek. Ha. Değil mi?
Aa doğru.
He.
E niye söyledim mal? <laughs> İşte akıllı değilsin.
<laughs> İşte oradan yandık. Limonlu koyacağım ben ya, limonlu iyi olur belki.
Ay seninki daha güzel. Ben ilk başta var ya o şeyi eklemeyecektim ya, karpuzluyu.
Limonlu koyalım. Niye karpuzlu kötü mü?
Karpuzluyu sevmiyorum ben. Ben de o zaman ben de o zaman e, karışık olandan deneyeceğim.
Hadi bakalım. Ayağımızı edelim.
E, karışık çıktı şimdi, karışık şey yapacağım. Küçük karışık çıktı mı?
Kıçırık. <laughs> Çıkar kaç çıkar kaç çıkar.
Neyse bunu ikinci kez soracağım ama nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi misiniz? Nasılsınız? Anzerler salam.
Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz.
Türkiye'den ben de sucuk.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz.
Aa, bunu koyacağım sonrasında.
He.
Çok koyuyor sen de. O ne? Şey yok zaten.
Aha da koydum. Nasıl kokuyor acı?
Acı.
Oo, benimki güzel kokuyor.
Acı macı bize yaramaz bak.
Ramazan şerbeti kokuyor benimki.
<laughs> Ramazan şerbeti. Ben de sade birazcık koymak istiyorum. Sade bir tat.
Sade dedi ya.
Oğlum üç tane sade yoğurdu bir dakika. Elmalı. Oha!
Ö.
Elma, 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 elma. Ama damla. Ha, bu da elmanın, bu da Beypazarı.
Ne diyorsun ya? Hadi bakalım elmalı alalım. Biz de böyle kardeş. Evet. Buraya da koyduk.
Ben de o zaman elmalı.
Elmalı mı koyuyorsun?
Evet.
Neredeyse eşit gittik gibi bir şey oldu yani Derya'cığım nedense. Ben bir damla alayım bari. <laughs>
<laughs>
Gazoz olsun bari.
İşedi.
Mahvettik ya yeri. İlk defa sade koyuyorum herhalde.
Neyse bu da son kaldığına göre ben...
Bu da son kaldığına göre evet.
O sade güzel ha.
Emin misin?
Hmm. Ama sen doldurmadın ki Ömer. Az daha sade koy.
Az daha doldur.
Çünkü sadeden en son koyduk sana.
İyi tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Emin misin?
Aynen öyle.
Tamam.
Kokularına bakalım. Bakalım. Evet şimdi mesele bunları içmekte.
Mesele çakal olmakta değil ha. Asıl mesele çakallarla.
Öyle değil lan ha. Mesele çakal olmak değil yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Oha benimkinin kokusu yok.
Pıçıklı pıçıklı Adana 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 merkez patlıyor herkes.
Adana, Adana, Adana.
<laughs>
Derdin ne senin? Ha? Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayır
Belki de koku yok.
<laughs> Arkadaşlar her videoda bize böyle bir şey giriyor. <laughs> Yapıyoruz böyle. O ne öyle ya? Uzatmaya gerek yok.
Babam diyor ki, babam diyor ki bir video diyor. Aa, buraya yaparak bir şey yapmaya çalışıyorsunuz diyor. <laughs> Bunu diyor. Yapacağınıza ünlü olacağınız. Doğru diyor vallahi baba.
Vallahi ya.
Babamıza da bir yerde söz hakkı geçmiş.
Başlayalım mı Derya'cığım, ne dersin?
Neyse. <laughs> Neyse hadi başlıyoruz. Ama ne yapalım biliyor musun?
Hadi bismillah.
Az dur.
Ne yapalım?
Bak şimdi ikimiz de bitireceğiz büyük ihtimalle bunları. İlk bitiren.
İnşallah.
İlk bitiren de bu parayı alır.
<laughs> Ha bir, hayır la öyle olmaz.
Bir. Ha ikimiz de bitireceğiz sonuçta ama ilk bitiren alsın onu.
He, ilk bitiren.
elli elli olacağına yüz sıfır olsun.
Arkadaşlar şu an eşit bir limitte.
Şimdi şöyle bir tane çocuk vardı.
İlk bitiren yüz T L'yi kazanacak arkadaşlar.
Tamam hadi başlıyoruz. Bir.
Sakin ol oğlum, bekle oğlum.
Tamam hadi bir.
Bekle oğlum.
Bir.
Bekle.
İki.
Bekle.
<laughs> Dur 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 dur.
Bekle. Bir.
Dur bir.
<laughs> Tekte ama.
İki.
İki, üç. Oğlum kalbim ağrıyor. <laughs> Psikopat mısın oğlum sen?
Ben ağzı nefes alamıyorum. Ağzı nefes alamıyorum. Ağzı ağzı nefes alamıyorum.
Yo bana ne? Var var.
Para sahibi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hemen bir yandan da geğirmeye de şey oluyor.
<laughs> Oğlum bu nasıl gaz yapıyor la böyle? Kazandı ya la yüz liraya. Allah belanı vermesin. Nasıl yenildim ben sana ya?
Gözümden yaş aktı ya.
Ama arkadaşlar soda içince çok genil, geniliyorsunuz.
Arkadaşlar sana bir size,
Yani bu ister istemez oluyor.
size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim affedersiniz ama şöyle bir şey oldu.
Yoksa patlar yani mideniz.
<laughs> Şimdi ben her gudumda şöyle gudumlar aldım yani. Karnımın şiştiğini anladım her gudumda. En sonunda ki bırakayım, Ömer bırakmışken ben de bırakayım.
Aynen aynen. Vallahi ba aldı la, helal olsun.
<laughs>
Takdir ederim abi. Helal olsun. Helal ile kazandım parasını yani, helal olsun.
Helal geğirmemle kapattım bana.
Ah. Ama şurama bir ağrı girdi yani şunun gerilmesi yüzünden.
<laughs> Ben bir an var ya Ömer bir gülüyor sonra karnım bile ağrıyor, anlatamam size.
Ben anlamadım ha. Vallahi ya.
Atacak sandım.
Nasıl bir gerilmeydi o öyle, inek gibi.
Ömer böyle. Ömer böylesi.
<laughs> Kafayı yedi iyice bu la. Manyak ya. Ha şurada az bir şey kaldı, onu da içmeyeyim ya. Doydum zaten, midem şişti baya.
<laughs> Burada az bir şey yok.
Ama sen nasıl içtin onu?
Ben var ya beş gudumda bitirdim bunu. Gudum, yudum.
Sırf yüz lira için, yoksa içemezdim.
A arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunlar da koleksiyon.
El sama.
Size bunları göndereceğiz.
<laughs> elli bin like'a bunları size gönder. Çünkü bizim elimize değdi.
Ne halde bir like baba, sen ne anlatıyorsun ya?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik böylece.
Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Alt yorumlara bizim nasıl bir kişiye sahip oldu.
<laughs> Ama güzel yorumlar yazın arkadaşlar lütfen. <laughs>
Yorum yazmıyorlar ki güzel olsun.
Yazanlar var, yazanlar var.
Yazanlar var, evet doğru.
Arkadaşlarımıza.
Teşekkürler, sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz.